Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.